Kardeşim okuma yazma öğreniyor. Ne oldu abla, ne düşünüyorsun böyle? Abla! Hah, efendim kardeşim. Abla niye kafanı taktın? Neden bu kadar çok düşünüyorsun? Niye düşünüyorsun daha doğrusu? Ya kardeşim biliyorsun ki virüsten dolayı okullar açılmıyor. Ve ben de testler çözüyorum. Ve bir tane testi çözemedim. Bu yüzden de onu düşünüyorum 2 saat. Yani soruyu çözemediğim için birazcık üzülüyorum. Bir dakika abla, sana bir şey söyleyebilir miyim konu açılmışken? Zaten 2 saat burada konuşuyoruz, söyleyebilirsin. Abla ben ne zaman okuma yazma öğrenebilirim? Kardeşim bak, aslında sen şu ana kadar okuma yazma bilirdin. Ama virüsten dolayı işte okullar olmadığı için sen de birinci sınıfa geçemedin. Bu yüzden de hani sen mesela canlı derslere bakıyorsun ya, diyorsun mesela bu harf ne falan, onları canlı derste öğreniyorsun. Eğer bu canlı ders olmasaydı şimdiye kadar bunların yarısını bile bilmiyordun sen. Abla peki şu canlı derse arada sırada girsem. Yani her gün girsem de zaten akşama doğru oluyor canlı dersim. Sen bana okuma yazma öğretsen. Havuç, canım kardeşim benim. Benim derslerim var. Bak ben de hatta sana test yani diyorum. Hani ben böyle yapınca sen diyorsun ya abla neden şey yapıyorsun diye. Ben de kendi testlerimi çözüyorum. Yani sana nasıl öğretebilirim ki? Abla ne olur bir kere denesek belki öğrenirim. Kardeşim o... Ne konuşuyorsunuz çocuklar? Anne şu havuç bana diyor ki şey diyor, ne zaman ben okuma yazma öğrenebilirim diyor. Sen bana öğretsene diyor. Ben de diyorum ki düzgünce kardeşim diyorum, benim testlerim var, sana nasıl öğretebilirim diyorum. E kızım sen de yani bir kere şansını dene, ne olacak sonuçta.
<sighs> Beni hiç kimse anlamıyor. Öf anne. Ya anne sen öğret. O kadar kolaysa sen öğret. Ya abla. Bana öyle deme, kırıyorsun beni. Ama canım kardeşim ben sana düzgünce söylüyorum. Olmaz. Kızım bir kerecik denesen ya. Tamam anne. Ama bak şu saatlerde havuç şey yaparım. Yani benim ilk önce testim bitecek. Birazcık mola verdikten sonra seninle çalışacağım. <gasps> Tamam abla. Ay inanamıyorum anne. Yani okuma yazma öğreneceğim. Artık herkes gibi her şeyi okuyabileceğim. Evet kızım ama ablan tabii öğretebilir mi bilmiyorum ama bunu öğrenmen bir iki ayı veya başka bir günü şey yapabilir. Ama benim söylediğim bildiğim o kadar. Ay bugün de çok düşüyorum ya. Çok yorulduğumdan herhalde. Ah, neyse. Abla ya şu hareketi yapıp durma, sinir oluyorum. Neyse çocuklar ben gidiyorum. Diyen de suç zaten. Abla bir şey daha sorabilir miyim? Ne diyorsun Havuç, ne diyorsun? Bir soru bile şey düşünemedim ya. Abla şey, ben canlı derse girmesem sen bana öğretsen. Üstüme iyilik sağlık. Ben bıktım artık senden ya. Yani kendi derslerim var dedikçe anlamı kıtlığın mı var Havuç senin? Hayır diyorum. Tek birazcık mola verdikten sonra öğreteceğiz diyorum. Hem canlı dersini yaparsan daha da çok okuma yazma öğrenirsin. Ben de birazcık sana katkı sağlarım. Peki. Ama abla şunu bil ki ben de bir şey bilmediğimde senin gibi bunu yapacağım. Senin gıcıklığına. Her neyse. Aradan bir saat geçtikten sonra. Ay kaç kaç kaç. Geliyorum abla, eveleyeceğim seni. Bir dakika ya, ne yapıyorum ben, bebek oyunları falan oynuyorum. Anam geliyor. Ya kaçıp durma. Havuç yeter artık, birazcık mola verelim.
Ah, bence de abla. Havuç bak ben senin istediğini yaptım. Şimdi arkadaşlarımla dışarı çıkmam lazım. Abla ne olur beni de getir, ne olur ne olur ne olur. Havuçcum olmaz. Bunlar büyüklerin arasında bir gezi. Yani Allah korusun bir şey olur. Vallahi sorumlusu ben olurum. Ay çocuklar ne oluyor ya? Ta sesiniz mutfağa kadar geliyor. Ya anne şu kızına bir şey söylesene. Bak o dedi ki yakalamaca oynayalım, saklambaç oynayalım, oynadım. Ama şimdi artık vaktim geldi. Dersimi de çalıştım. Arkadaşlarımla çıkma vaktim geldi. Bu yüzden de tutturdu ben de geleceğim. Ama anne diyorum ki bak bir şey olur sorumlusu sonra ben oluyorum. Ben kardeşimi falan götürmem. Gitsin kendi arkadaşlarıyla oynasın ya. Ama abla sizin yani grup daha çok ve daha da güzel. Hani büyüksünüz ya. Yeni yeni şeyler öğrenmek çok hoşuma gidiyor. Mesela aşk nedir onu sizden öğrendim. Hani bir keresinde gelmiştim ya. Kızım siz öyle şeyler mi konuşuyorsunuz? Hayır anne ya. Biz böyle böyle falan konuşunca arkadaşımın sevgilisi geldi. Ondan sonra bu da çok merak etti aşk neymiş diye onu öğretti ya. Üstüme iyilik sağlık. Kızım hayır sen gitme büyüklerin arasına. Anne ne olur bari sen izin ver ne olur ne olur. Ama kızım. Ama anne ya ben senin o kadar istediğini yapıyorum. Anne. Kızım yani kardeşini de götür. O daha çocuk gelmek istiyor demek ki. Öf başımın belası öf. Hadi çık. Ben de mutfağa gideyim, burada yalnız başıma ne yapacağım? Aa, dur dur. Ben de arkadaşımı çağırayım, Allah Allah. Çok güzel burası. Aa, Pet Shop'a gelmişiz. Ya Havuç yavaş ol bak sorumlusu ben olurum diye çok korkuyorum. Abla sen onu bunu boş verdi. Meltem abla ne zaman geliyor? Birazdan gelir herhalde. Arkadaşlar bu pet şeyini fazla sabitlememişim. Bunun için özür dilerim. Diziye devam edelim.
Ah, ben geldim. Hoş geldin canım. Oh, kardeşin de gelmiş. Aa, birazcık dikkat etsene ya. Hadi gidelim şu pet shop mudur, mep shop mudur, gidelim ne alacaksak alalım ya. Özür dilerim ya. Ay. Ben de geleyim. Ah. Geldim. Ben de geldim. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim? Ben bir tane köpek alacaktım da. Buyurun. Bir tane köpek. Tek bu var elimizde. İstiyorsanız kaplumbağa alın. Kaplumbağa da var. Yok, olsun. Kaç mini kuruş bu? 500 mini kuruş. Buyurun. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Ben köpeği kucağıma alayım. Biz de geliyoruz ya. Şu küçük tavşan da üfleyip durdu burada. Her neyse. Tek kaplumbağamız kalmış. Hadi kafeye gidelim. Ben gelemem. Eve gitmem lazım. Annem yoksa kızar. Ya o zaman neden bizi çağırdın ha? Bu konuda hiçbir fikrim yok. Görüşürüz. Gitti. Abla bana ne zaman okuma yazma öğreteceksin? Kardeşim hele bir eve gidelim. Üf, hadi gidelim abla eve. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.